Free Gamers'ten herkese merhaba, ben Ahmet. Bugün sizlerle Minecraft ve Mini Games'ten BlockParty oynuyoruz arkadaşlar. Ups, ups, şurada şarkı çalıyor. Ups, ups. Tabi ses gelmiyor. Altalya'da ile bursluluk sınavına girdi. İnşallah dereceye girer. Premium aldı. Premium hayırlı olsun Baran. Baran neydi Baran? O Skype'den açık değil. O yüzden bugün tek çekeceğim videoyu. İşte öyle. Saat 12:56, 11 olacak. Saat 3'e kadar yetiştirmem lazım bu videoyu. Neyse. Görürsünüz nasıl bir oyun olduğunu arkadaşlar. Evet, oraya sonucu. Hangi renk geliyorsa yerdeki bloklardan onun üstüne duracağız arkadaşlar. Evet, hiç kimse düşmedi. Çoğunluk o tarafta. Şimdi hangi renk? Yine orange. Burası. Bir kişi, iki kişi düştü sanırım. Vah, vah, kaçtı. Bu. Bu mu? Hepsi burada toplanıyor. Evet, buymuş. Çoğunluğu takip edeceğim ben artık. <laughs> Grey. Bu. Aynısı bu, evet. Yine bir kişi düştü. Hani şimdi white. Tamam, beyaz. Tamam, sorun yok. Beyaz, güzel. Tamam. Topluluğu takip edelim şimdi. Grey. Grey. Bu blok. Evet, bu blok. Oo, düşün düşün. Round 7. Red. Oh, son anda. Pa, adam düştü. Şimdi black. Bu. Şimdi blue. Tamam. Tamamdır. Şimdi pink. Bu. Evet. Bu. Bu blok. Şimdi yellow mu? Lime. Evet, lime. Şimdi round.
Blue. Aa, yandık. Bir adama çok kazandı adam. Şimdi çıkalım biz. Başka bir tanesine girelim. Hangisine girelim? Buna girelim. <laughs> Son anda. Evet. İlk bölüm çok eğlenceliydi. Size eğlendiğinizi biliyorum. Oynaması daha zevkli. Şöyle. Evet. Hadi hadi hadi. 3 kere oynasam, 2 kere oynasam düşüneyim. 3 kere oynayayım ya. Kaç dakika geçmiş ki? 56 geçiyordu en son. 3 dakika geçmiş. İkinci 6 dakika, 9 dakika. 6 dakikalık mı yapsam, 9 dakikalık mı yapsam? 9 dakika olsun hadi. Belki ikincide daha çabuk olurum. Nereden biliyorsunuz? Belki üçüncüde daha çok zor öldürürüm. Yani daha en son öldürürüm. Şu ya şu, ikisinden biri. Ne dedim? Biliyorum ya ben. Biliyorum. Ya da şu. Direkt. İlk baş hep böyle. Hep böyle mi bilmiyorum. <laughs> Şimdi şu renk. Yok. Bu. Bu. Hayır. Bu. Sonra lime. Aa! Biri öldü. İki kişi öldü. Diye bağırdım, ben öldüm. Bir tane white, red, bu, bu, bu. Evet, aynı blue. Oo, düşü düşü çok güzel. 14 kişi kaldı sanırım. Şimdi black. Bu bu. Abi. Abi ya. Koşamadım biraz. Space'e basamadım abi. Bu ne ya? Son şansı şuna gir ya. Çekil. Tamam. Girelim buna. Abi nasıl basamadım Space'e? Öyle koşamadım ya. Of. Evet. Son elim olabilir. Evet. Oba. Hop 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 hop. Bu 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 bu. Dın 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 dın. 20 saniye. Abone yarış yaptık. O sporcu, ben sporcu değilim. Ben mahalle çocuğuyum. Geçeceğim seni. Vaha geçti. O da sporcu. Gel lan buraya. Bir sporcu olduk diye. Bak bir de arkasında 17 yazıyor. Ben mahalle çocuğuyum oğlum. Gel kapışalım, bir gelelim seni oğlum. He, seninle kapışalım gel.
Başladı. Ya şu, ya şu, ya şu, ya da şu. Ben dedim, ben biliyorum, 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 ben biliyorum. Oo, kim öldü belli değil. Şimdi pembe şu. Orange. Orange. Oba tamam. Hepsi oraya toplandı. Ortalarda bir yerde. Aa, blue. Lit like blue. Düştük mü biz? Aa! Çok sinirlendim ya. Son elimiz olsun abi. Çok uzadı video. Abi girdi bak ya, ben çok iyiyim ya. Giriyor ya. Giriyor be abi ya. Ben giriyorum ya. Son elimiz. Abi. Çok eğlenceli mi bilmiyorum da siz eğlendiniz mi? Bilmiyorum. Bundan sonra Team Run çekeceğim arkadaşlar. Başladı. Ya şu, ya şu ya da şu. Bu. Cihan. Cihan da. Ay oraya gidiyordu. Şimdi orange, orange. Düşük. Düşük yerler yerler düşsün. Şimdi lime. Bulamayın lime'ı. Aa, kaç kişi düştü. Sen de düş. Aa, oraya düşmedi. Ha, o da lime'daymış. Red, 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 red. Red. Bu mu red? Aynen. Kaç kişi düştü la? Şimdi blue. Blue. Oh tamam. Şimdi white'dır kesin. Pink, pink. Pink. Evet aynen. Şimdi şu blok. Aa, Cihan. Cihan evet, ne dedim bu blok. Düşün gari. Ay şu nasıl kalıyor orada? Let Gray. Abi düştük. Mesela arkadaşlar bir videodan sonuna geldik. Görüşmek üzere. Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir de paylaşmayı unutmayın. Görüşürüz.